Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte mezarlığa gidiyoruz.
Sizlerle birlikte mezarlığa gidiyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi videomuza iyi seyirler.
Şimdi yanımızdayız.
Evet. Evet, şu an yoldayız. Marmara e, yine pazar yolundayız. Bakın.
Şöyle şuraya da göster. Buraya da göster Çınar.
Evet arkadaşlar, e, buradan Aydın, e, burada Aydın Denizli Otobanı'na gidiliyor. Böyle e, İzmir, Isparta falan bir e, yerlere böyle e, İzmir, Aydın, Muğla, Çin'e, Aydın'a, İzmir, Isparta'ya gidiliyor bu yol. E, o yüzden hmm, şimdi mezarlığa gidiyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Evet, evet arkadaşlar.
Bakın şimdi giderken de size şunları tanıtayım. Bak.
Evet, giderken.
Bak böyle benim anahtarlığım var.
Bak.
Böyle de anahtarlıklı cüzdanım var. Bir de böyle bir şey var böyle.
Tamam tamam.
Şu.
Otobana bakın.
Her yer anahtarlık var. Ben anahtarlıkları sevdiğim için alıyorum. Ve uçan balonum var ama o ev.
Otobana bakın.
Nazilli Bozan.
Evet, mezarlığa geliyoruz. Mezarlığa geleceğiz.
Geldik şu an.
Şu anda e, geliyoruz. E, geliyoruz şu an. E, e, galiba namaz kılarken şimdi kılacağız videoda. Şu an gidiyoruz ve ineceğiz arabadan biraz sonra.
Ya onlar böyle korkak
Eczane.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz.
Geldik.
İniyoruz. Geldik. Herkes camlarını kapatsın.
Açık kalsın. Camda.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, geldik şu an mezarlığa. Ee,
Evet arkadaşlar, mezarlık.
O telefonu bırak elinden artık.
geliyorum. Hayır, bırakmayacağım.
Mezarlığı mı çekeceğim?
Yok, çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an geldik, gelmiş bulunmaktayız. Şu an e, bir yerlerdeyiz, mezarlıktayız ya.
Burası yoktu değil mi? Bu babamın halesi yoktu.
Aa, nasıl?
Yoktu. Hayır.
Yılmaz! Evet arkadaşlar, videonun bir sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Biz burada